Birileri çıkıp ne kadar utanmazsınız demesi lazım ikide bir bunlara. Belki biraz utanırlar diye. Ya kız çocukları işte. Mafya bile dokunmuyor. Mafya mafya. Mafya dokunmuyor. Naci Zindaşti'yi ben bağlamıştım yayına. Hatırlayanlar hatırlar. Naci Zindaşti'nin kız çocuğu 19 yaşında, 18 yaşında kız çocuğu yeğeniyle beraber kendisinin jipinde taranmıştı. Senin kız çocuğun öldürüldü. Ama sen onların kızlarına, çocuklarına hiç dokunmadın. Ya da böyle kız çocuğu üzerinden olmadı. Sen de farklı farklı sana da işte kardeşini öldürdüğün, adamın kardeşini öldürdüğün iddiasında bulundu. Kardeşi dediğim de yani beraber o eylemi yapan kişi İlhan Üngan diye biriydi. Onu öldürdün. Adam 40 yaşında birinden bahsediyorum. Dedi ki benim o noktada öfkem yok onlara. Benim kızımı öldürdüler diye ben onlara öfkeli değilim dedi. Niye dedim? Çünkü dedi bizim raconda kız çocuğuna dokunulmaz. Beni arabada zannediyorlardı. Ve ben olmalıydım o anda arabada zaten. O gün benim gideceğim bir yerdeydi. Ben arabayı yeğenime verdim. Kızımı bıraksın diye verdim. Onlar beni öldüreceklerdi. Dolayısıyla beni öldürmeye teşebbüstü o. Yoksa ben biliyorum biz dokunmayız dedi. Onlar da dokunmazlar dedi. Ama devlet dediğiniz aygıt dokunuyor, dokunuyor.